Dünya üzerinde bence bütün kadınlar tarihler boyu hep bir şeyleri savaşarak kazanmışlar. Çünkü kadın isterse durumu iyiye de kullanabiliyor, isterse kötüye de kullanabiliyor. Buna ben de dahilim. Kadın olarak konuşuyorum. Biz kadınlar böyleyiz. Hep bir şeyleri bir mücadeleyle elde etmişiz. Bizi hakir gören, bizi aşağıda gören, bizi arkada gören erkeklere karşı, toplumların içerisindeki kurallara karşı karşı gelmek olmuş bizim sloganımız ve bu yüzyıllardır böyle. Dolayısıyla da baktığınız zaman dünyanın içerisindeki dengeler çok bozuk. Bu dünyada da böyle. Yani hiç kimsenin şöyle inanması gerektiğini düşünmüyorum. Biraz eğer okursak, araştırırsak ve mantığımızı kullanırsak. Madonna diye bir kadın öyle birdenbire çıkmadı. Cher de birdenbire çıkmadı. Bir yerin ikonu oluyoruz. Yani bir yere mutlaka ve mutlaka sırtınızı dayamak zorundasınız. Bu bir ideolojik görüş olabilir. Bu herhangi bir felsefe olabilir. Bu L G B T'ye yakın olabilir. Bu devlete yakın olabilir. Bütün dünyada sistem bu. İyice araştırdığımız zaman bunu net bir şekilde görüyoruz ki son zamanlarda Hollywood'da bile görüyoruz kadınların itiraflarını, neler yaşadıklarını. İlla sistem böyle mi olmalı? Tabii ki böyle olmamalı ama kadın kendini ispat etmeye mecbur bırakılan bir varlık olduğu için maalesef böyle. Bana sorarlarsa biz kendimizi ispattan vazgeçtiğimiz gün her şey düzelecek. Biz insan olduğumuzu kabul ettiğimiz gün ve neden benim kapımı açmıyor ya da neden bana çiçek göndermiyor gibi küçücük noktalara takılmadığımız gün, hani madem ki eşitiz, git kendi çiçeğini kendin al, o zaman git kendi kapını kendin aç. Bu kadar nettir bu. <laughs>